Benek, Benek, gel oğlum. Ne oluyor Zeynep? Derenin ortasına kadar gitti. Geri dönmüyor. Ben de gitmeye çalıştım ama zemin çok kaygan. Sakin ol, bir çözüm düşünelim. Hasır yatağını getirdim. Belki onu görünce koşarak gelir diye ama cesaret edemiyor. Belki bir gemiyle onu getirebiliriz. Hiç espri kaldıracak durumda değilim. Espri yapmıyorum ki. Benek, çok korkuttun beni oğlum. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Fatih. Bana değil, suyun kaldırma kuvvetine teşekkür et. <laughs> İlginç bir teşekkür şekli Benek. Başta dalga geçtiğini sanmıştım. Kusura bakma. Harikasın Fatih. Gemi yapımı alanının faydaları herhalde. Aslında gemi yapımı alanında bu kadar basit şeyler yapmayı öğrenmiyoruz ama yine de dediğin doğru. Bütün gemiler temelde aynı prensiple üretiliyor. Benek'in ilkel salı da okyanusları aşan devasa transatlantiklerde. Bu kadar temel ve basit bir ilkenin, yani suyun kaldırma kuvvetinin devasa gemilerin batmasını engellemesi bana hep garip gelmiştir. Açıkçası işin ilmini öğreniyor olduğum halde beni de şaşırtıyor. Düşünsene, dünya ticaret hacminin yaklaşık %95'i deniz yolu üzerinden yapılıyor. Yani Benek için yaptığım kadar basit bir salla yola çıkan insanoğlu bugün tüm denizlere hükmedebilecek duruma gelmiş. Sadece bu basit doğa yasasını kullanarak. Ticaret hacminin %95'i mi dedi? Evet, yaklaşık olarak. Çünkü deniz taşımacılığı karayolu taşımacılığından yaklaşık 6,5 kat, demiryolu taşımacılığındansa 3,5 kat daha ucuz. Benim için gemi yapımı alanı hep güzel tekneleri, yelkenlileri, yatları yapmayı öğrendiğim bir alandı. Estetik ve zevkin yanında ticari boyutunun farkına hiç varmamışım. Gemi yapımı öyle büyük bir sanayi kolu ki Zeynep'ciğim, neredeyse geri kalan tüm sanayi dallarıyla temas halinde. Demir çelik, elektrik, elektronik, boya, lastik ve plastik sanayisi, ondan sonra makine imalat sanayisi, hatta savunma sanayisine kadar birçok sanayi dalıyla bağlantıda. Öyleyse mezun olduğunda sadece harika gemiler tasarlamayı öğrenmiş olmakla kalmayacaksın. Bunca sanayi dalıyla temas olan geniş kapsamlı bir işin parçası olacaksın. Tam olarak öyle Zeynep. Ama sen arkadaşın yoğun bir insan oldu diye artık aramayayım diye düşünmezsin umarım. Benek böyle yaramaz olduğu sürece inan bana seni aramama ihtimalim yok. <laughs>